Teşekkürler Mustafa Göksu. Fenerbahçe'den Ömer Faruk Beyaz'la birlikteyiz. Ömer, istediğiniz gibi bir sonuç olmadı. Aslında oyuna eşitliği de getirdiniz. Zaman zaman istediğiniz şeyleri yaptığınızda bir mücadele oldu. Nasıl değerlendiriyorsun bu sonucu?
Yani maç olarak iyi bir maç çıkardık ama sonuca yansıtamadık. Tüm takım olarak üzgünüz. Yani ben hedeflerimden birini sahaya çıkarak gerçekleştirdim ama hiçbir mutluluğum yok. Çünkü bu maçı kazanmalıydık. Herkes üzgün ama önümüzdeki diğer maçlara bakacağız. En azından bu 7 haftayı en iyi şekilde geçirmeye bakacağız. Söyleyecek çok bir şeyim yok. Teşekkür ederim röportajınız için.
Ömer, sen de ilk kez sahaya çıktın bugün. Taraftarların da aslında çok ümit bağladığı isimlerden, çok şey beklediği isimlerden bir tanesisin. Belki istediğin gibi gerçekleşmedi bu ilk maçın ama bununla ilgili neler söylemek istersin?
Yani biraz önce söylediğim gibi ilk maçım için daha iyi. En azından tur atlamış olsak sevinçli bir şekilde geçirirdik maçı ama benim için bir başlangıç oldu, iyi ya da kötü. Bundan sonrası için en iyi şekilde değerlendirmeye çalışacağım bana verilen şansı. Bugünü unutmak istiyoruz, sadece bu kadar.
Peki, teşekkür edelim. Biz de yolun açık olsun diyelim Ömer Faruk.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Söz tekrar sizde Mustafa Göksu.
Evet, röportajlarımız devam edecek değerli izleyiciler. Trabzonsporlu taraf.
Aslında oyuna belki de istediğiniz gibi başladınız ama erken gelen golle birlikte çok farklı bir senaryo oluştu. Eşitlik geldi ama sonuç istediğiniz gibi olmadı. Nasıl değerlendirirsiniz?
Ya çok iyi hazırlanmıştık maça. <clears throat> Planlarımızı da yapmıştık. Bizim için çok önemli bir maçtı. Yani bu sezonun kaybedilmemesi açısından önemli bir maçtı. Taraftarımızı sevindirmek istiyorduk. Ama yine iki Trabzon maçında yediğimiz gibi çok basit bir gol yedik. Bunu çalışmamıza rağmen yedik. Serdar'ın göğsüne vurdu, top gol oldu. Ondan sonra bunu toparlamak için çok mücadele etti takım. Elinden geleni yaptı. Fakat yani bizim yediğimiz goller ya bu üst seviyede takıma yakışmıyor. Yani bunları bir an önce halletmemiz lazım. Önümüzdeki seneye artık hazırlanmamız lazım.
Hocam, Deniz'in oyundan çıkarken bir tepkisi oldu. Sonrasında soyunma odasında konuştunuz mu maç bitiminde ya da tepkinin sebebi neydi?
Konuştuk, takımdan arkadaşlarından özür diledi. Yani orada biz hata yapmış olabiliriz. Bir planlama yapmıştık, bir şey düşünmüştük. Yani onun için çıkardık. Yani Deniz iyi oynuyordu. Yani ama soyunma odasında hallettik bu işleri. Yani Deniz sonuçta kendini bilen bir oyuncu. Saygı duyan bir oyuncu. Ama bu maçı kazanma hırsıyla öyle bir şey oldu. Yani onu hoş görüyoruz. Yani sıkıntı yok.
Peki hocam, biz de teşekkür edelim görüşleriniz için.
Teşekkürler.
Ligde de başarılar dileyelim. Fenerbahçe Teknik